Samsun'da üzerine iki tonluk balya düşen kadın feci şekilde can verdi. Samsun'un Tekkeköy ilçesinde bir geri dönüşüm firmasında çalışan yabancı uyruklu iki kadın işçinin üzerine iki ton ağırlığındaki preslenmiş poşet balyası devrildi. Güvenlik kamerasına saniye saniye yansıyan olayda yirmi iki yaşındaki bir çocuk annesi Hacer İsmail ağır yaralandı. Ağır yaralanan Iraklı kadın hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. on beş yaşındaki Asma Ziyad ise hafif yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.